Emre Belözoğlu diyorsun değil mi? Hangi Emre? Ha, Emre Taşdemir, evet. Ee, Emre Taşdemir solda Hasan Ali var. Bir de düşünebildiğimiz Umut vardı şu andaki benim düşündüğüm kadroda. Ee, zaten Caner sakat ve durum itibariyle şu anda olması mümkün değil. Yani sol bek diye düşünürsen benim bildiğim, sizin ne varsa siz de söyleyebilirsiniz. Hep daha zaten konuşuyorum bazen arkadaşlarla. Takımı siz de söyleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Hiçbir şey yok yani. Bence ma- mazuru yok. Benim de düşüncem zenginleşir. Umut Meraş e, şey üzerinde vardı. Emre, Emre de oynuyor. Emre de benim talebem. E, fiziksel durumu, sakatlığı geçtikten sonra düşünebileceğim bir bek olarak onu düşündüm. E, sakatlığında hocayla da konuştum. Bütün hocalarla konuştum aslında. Birlik hocalar hepsiyle konuştum. Ama her konuştuğumda onun dediğini yapacağım diye bir şey. Zaten hep konuştuğumda her oyuncuyu alırsam burada kadro olmaz. Takip edeceğimizi yine söyledik. Ee, Emre de bunlardan bir tanesi. Hasan Ali ile Emre var şu anda orada. Yani Emre Taşdemir. Emre e, Kılınç var bir de Sivas'tan aldım. O daha çok hücuma dönük. Emre Taşdemir hücuma dönük daha iyi ama iyi bir Emre. E, fiziksel özelliğiyle itibariyle, yeteneğiyle, çabukluğuyla sol bekte de iyi işler yapabileceğini düşündüğüm için e, zaten uzun vadede düşündüğüm bir oyuncu ve şu anda da alternatif olacağını düşünüyorum Hasan Ali ile beraber orada. O yüzden de aldım. Emre ile ilgili bilmiyorum yeterli mi? E, diğeri Oğuzhan'la ilgili. Oğuzhan e, sizin de bildiğiniz gibi benim oynatmadığım ne güzel bir malzeme çıkardım. Bazen seviyorum medyayı böyle konuşabileceği güzel bir şey diye. E, benim de çok beğendiğim oyuncu ama oynatamadığım bir oyuncu. Doğru. Ve milli takımda doğal bir parçası olarak görüyorum onu. Bu Selçuk da buna ait. Ama Oğuzhan yaş itibariyle şu anda bir kayıp yıl geçirdi kendi takımda olduğu için. O bizimle ilgili olan bölümdür. Şu anda oynamasa bile burada olmasını istedim. O yüzden az evvel Selçuk'u da kullandım. Selçuk da burada olmasını, Mehmet Topal'ın da burada olmasını istedim. Bir kısım oyuncuyu takım içinde dinamikler adına kullanmak istiyorum. Benim yardımcı yok şu anda burada. Ben de geçici görevdeyim. Bana yardımcıdan çok daha fazla oyuncunun, kaptanlık yapanın yararlı olacağını düşünüyorum şu anda. Çünkü yardımcıyı anlatmaya, izah etmeye soktuğunuz anda zaten işin o zaman direkt ben yapacağım. O zaman oyuncu o dünyası yaşamalı. Sadece onun için de almazsınız her oyuncu. Yani Emre Belözoğlu'nu da aldım. O da bu katkıyı yapacaktır. Sorumluluk alacaktır. Ama görevler verilirse yapılacaktır. Verirsem görev yapacak. Ya vermesem bile o sorumluluğu alacaklar bunlar. İzah edebiliyor muyum bilmiyorum. Oğuzhan bunun neresinde? O da biraz o da bana da eleştiri yapın diye, haklı eleştiriniz olsun diye biraz da onun için aldım. Bu da işin esprisi olsun. Şimdi bu toplantı tabii bildiğiniz gibi milli takım haftası olduğu için e, konuşacağız. Ama kısmen değineceğim çünkü e, Perşembe günkü toplantıda sizden de ricam, zaten cevap vermeyeceğim, onun için size söylüyorum. Arnavutluk maçı esas olacaktır. Gündem dağılmasın diye. Yine burada da yabancı konusu ve benzer futbolun, Türk futbolunun gelişimi için alınması kararlar varsa bunlar da tartışılmalı ama bu haftanın içerisinde bunun gündemde olmasını doğru bulmuyorum. Ama böyle de bir konu tartışılıyor. Tartışılmalı. Ben kısaca başlıklarını söyledim. Geçen de maçtan sonra da söylemiştim.
Ee, yabancı konusundan daha önemli sorunlarımız var. Kulüplerin yapısı, ekonomik yapısı, idari yapısı. Bunlar olmadan alacağımız her karar yeniden revize edilmek durumunda kalacaktır. Ve öyle de oluyor zaten. Sayı azalıyor, çoğalıyor, artılar, hesaplar, hocalar bazen kafası karışıyor, onu alalım, bunu alalım. Bu da olacaktır. Buna bağlantı söyleyeceğim. Bir, kendim de içindeyim, bunu federasyona söyledim. Ya bu tabii günümüzdeki, önümüzdeki gündemde eğer yazılırsa ve gündemi birinci maddesi olursa bizim toplantı boşa gider. Tekrar ama bilgi vermek mecburiyetindeyim. Futbolcular ve antrenörler önümüzdeki sene itibaren vergi vermeli. Kanun hükmünde uygulanan kararname kaldırılmalı. Yabancı yerli ayrımı yaparak birine döviz verip öbürüne T L verip de arkasında ayrımcılığı yaptığınızda huzuru bozarsınız. Parayla başlayan olay güvenden çıkar. Biz yanlış yollara sapıyoruz. Yani bu tip konuları konuşacak çok zeminimiz olacak. Beraber size gelirim, gazetelere, televizyona gelirim, beraber konuş. Ama bugünkü gündemimiz değil. Ha bu benim görüşüm. Herkese, bütün antrenörlere gideceğiz. Ben antrenörün hepsini aradım. Zaman zaman sizin bizi kavga ettirmesinin antrenörlerin de görüşlerinin çok değerli olduğunu ve onlarla da paylaştığını görüyorum. Herkes de buna açık. Yeni bir dünya çizeceğimizi düşünüyorum. Ha bu konuşmalar işe yarar mı? E, birlikte yaş- ya, yarar diye düşünüyorum. Yaramazsa zaten o zaman bu toplantılar niye yapıyoruz? O yüzden yabancı konusunu tekrar gözden geçirmek lazım ama asıl şey kulübün yapısını. Bugün kulüplerin en büyük sorunu yabancı sorunu değil, ekonomik sorundur. Ekonomik sorunu yaratan nedir? Yabancı konusuyla başlayan transfer, ona bağlı rakamların yükselmesi. Herkes kendi açısından bakıyor. Yabancı gelmesini isteyen, yerliler çok pahalı. E yerli de diyor ki o zaman yabancılara veriyorsun, bu haksızlık yapıyorsun. Herkes kendi aklını haklı. Ben bu tartışmanın da devam etmesini isterim ama bugünkü gündemimde benim olsun diye söylemiyorum. Sadece ana başlık olarak Türk futbolunun yeniden e, revize edilmesi için ki yönetiminde yaptığını düşünüyorum. Hatta bana da dedi, dedim bana şu anda gelmeyin. Zaten bir haftalık geldim. Ben de burayı yeniden tanıyıp e, bu maçı oynamak durumundayım. Hem oyuncularla birlikte olacağım, hem e, işte rakipleri tanıyacağım. Bu olay ama kısaca değindiğim şey bence kafi gelir diye düşünüyorum yabancı konusunda.